Evet, çıtır da geldi. Ciğerci kedisi gibi peynirin olmasını bekliyor. Selam dostlar, Köy Günlükleri videomuza hoş geldiniz. Bugün sağdığımız sütten annem peynir yapacak bize. Keçi peyniri. Başlayalım anne istersen.
Böyle tülbentimiz var sütü süzmek için.
Şimdi süt sağarken ister istemez hayvanların kılı veya çer çöp içine düşebiliyor. Böyle beyaz bir tülbentten geçirip sütü süzüyoruz arkadaşlar. Şimdi sütü süzdükten sonra ne yapıyoruz anne?
Maya atacağız. Peynir mayası.
Kaynatma falan hiçbir şey yapmayacağız mı?
Yok. O daha sonraki işlem.
Şöyle sütü göstereyim. Tertemiz oldu. Bu da peynir mayamız.
Şimdi sütümüz az olduğu için mayayı da az katacağız.
Şimdi ben bir yerde okumuştum. Eskiden peynir mayalarken işkembeden mayalıyorlarmış. Onu sen duydun mu anne?
Evet. Daha önce köyde yapıyorlarmış. Büyük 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 yaşlılar yapıyorlarmış.
Bunu
İncirin sütünden teleme yapıyoruz ya.
İncirin sütünden de mi oluyor?
İncirin sütünden ondan yaparlarmış.
Ben işkembeyi ilk okuduğumda çok şaşırmıştım. Bu da <laughs>
Çok iğrenç kokuyor. <laughs> Tamam, bu böyle 10 dakika 15 dakika bekleyecek. Daha sonra bunu torbaya alacağız.
Şimdi şunu söylemeyi unutmayalım. Bu sütü kaynatmıyoruz. Sütü sağıp hemen mayalıyoruz.
Evet.
Sütün kendi sıcağına mayalanıyor.
Kaynattığımız zaman peynir olmuyor.
Çok sıkılıyor.
Daha sonraki işlemde sıcak su, kaynar su dökeceğiz üstüne peynir oluştuktan sonra.
Evet arkadaşlar, diğer aşamada görüşmek üzere. Dostlar, peynirimiz olurken size keçi sütünden yapılan ürünleri de göstermek istedim. Burada mis gibi tereyağımız, yoğurt kaymağımız, burada süzme yoğurdumuz. Bu bizim meşhur keçi peynirimiz. Çok lezzetli. Bu da annemin yaptığı çökelek. Çökelekle soğan, pul biberi ve maydanozu karıştırıyor. Normalde keçi peyniri sert oluyor. Bunu böyle doğradıktan sonra kaynar suda biraz bekletmeniz lazım. Ondan sonra ağzınıza attınız mı böyle badem salatalık gibi kıtır kıtır çok lezzetli bir tadı var. Evet dostlar, peynirimiz mayalandı. Kapağını açabilir miyim?
Aç.
Şöyle göstereyim size. Biraz katılaştı.
Şöyle çekelim Şimdi bunun püf noktası kenarlarından böyle
Şimdi bunu gördüğünüz gibi bayağı katılaşmış durumda süt.
kapta bulaşığı kalmasın diye. Böyle kesince daha güzel lezzetli oluyor. Küp parçalara bölüyorsun. Evet. Böyle beyaz yine süzecek bir bezimiz var. Torba şeklinde. Tabii sütümüz az olduğu için, çok olduğu zaman büyük kaplarda yapıyorum. Bu az olduğu için bunda yapıyor.
Evet, bunu özel olarak size göstermelik yapıyoruz arkadaşlar.
Böyle.
Annemden rica ettim. Gördüğünüz gibi yoğurt kıvamına gelmiş durumda. Şimdi bu bir müddet böyle torbada bekleyecek herhalde.
Evet. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz.
Bir tane süzgecimiz var. Altta da bir plastik leğenimiz var.
Bu süzecek. Daha sonra üstüne ağırlık koyacağız. Sertleşecek. Peynirimizi taşın altına koymak için, sert bir kıvama alması için böyle bir tepsi. Onun içine girecek şekilde bir tepsi ters.
Şimdi torbada iyice suyunu süzdü. Bir de üstüne şu gördüğünüz mermere koyacağız. İyice preslenecek. İçinde hiç su kalmayacak. Yaklaşık ne kadar bekleyecek anne?
20-25 dakika bekler. Bu suyunu bayağı verdiği için
Gördüğünüz gibi hala suları akıyor. Şimdi bu mermer üstüne koyduğumuz zaman bütün içindeki suyu dışarıya atmış olacak.
6-7 litre sütten hani yarım kilo, yarım litrelik şey çıkacak, kilo peynir.
6-7 litre keçi sütünden ortalama yarım kilo peynir elde ediliyor.
Böyle bırakıyoruz. Böyle kalacak şimdi.
Gördüğünüz gibi sular akıyor zaten. Bu iyice suyunu akıtacak.
Sonra son aşamasını gösteririz.
Yarım saat bu taş böyle bekleyecek. En son aşaması da peynirin doğranması. O aşamada görüşürüz.
Daha önce yaptığımız peynirimizi taşına alıyoruz.
45 dakikadır bekliyordu.
Evet. Bu az olduğu için size biraz tuhaf gelebilir. Çok daha güzel oluyor. Tabii ağır oluyor böyle. Denemelik size göstermek için.
Şöyle bir esnekliğini göstersene anne.
Bu şekilde, bu şekilde.
Böyle yumuşacık.
Asya neden konuşamıyorsun?
Evet. Şimdi bunu parçalıyoruz.
Az önce konuşuyordun hani.
Gördüğünüz gibi şahane. Bunu şimdi dilimledikten sonra
Bunu su kaynattık.
Ağzını aç bakayım. Ağzında ne var?
Sıcak su aktaracağız, üstüne koyacağız. Kendi kendine soğuyacak. Daha sonra salamura tuzla tuzlayacağız.
peki tuzla,
Bir gün, iki gün bekledikten sonra yiyebilirsiniz.
evet, çıtır da geldi. Ciğerci kedisi gibi peynirin olmasını bekliyor.
Ben normalde dolaba koyuyorum. İsteyen bidonda saklayabilir, bunları koruyabilir.
Ela değil Asya.
Ben difrize attığım için 2 gün bekletiyorum buzda. Bidona koyduğumuz zaman, cam şişeye bidona koyduğumuz zaman tuzlu halini 3-4 gün beklemesi lazım tuzun içinde. Daha sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Şu anda kaynar su dökeceğim. Kaynamış su.
Bu peyniri toparlıyor herhalde.
Bu kaynamış peynir oluyor. Bütün mikrobu, herhangi bir hastalık olmasın diye bunu da bekletiyoruz. Kendi kendine soğuyacak. Daha sonra tuza batıracağız bunu. İşlemi bu kadar.